Selamlar millet. Bugün My C S G O'dayım. üç yüz yirmi dolar bir bakiyem var. Bununla katlamaya çalışacağım. Bugün çok iyiyim abi. Güzel hissediyorum bugün. Katlayacağıma da inanıyorum. Çok güzel böyle burada kasalar var. Bu kasaları birlikte açacağız. Bir öncekinde hatırlarsınız A W P Lightning Strike almıştık. Yine bugün onun gibi güzel bir item en azından almayı düşünüyorum. Arkadaşlar bugün sizlere kasa açmadan önce kısacık vaktinizi alacağım. Şimdi e, aşağıda açıklama kısmına sitenin linkini bıraktım arkadaşlar. O linke tıklayıp My C S G O'ya direkt giriş yapabilirsiniz. İkincisi, kullandığım yüzde kırk promosyon kodunun aynısını aşağıya yazdım. Şu an için bir limit yok arkadaşlar. Aşağıda bıraktığım promosyon kodunu kullanarak hesabınıza yüzde kırk ekstra promosyon kodu ekleyebiliyorsunuz. Bunu da duyurduğumuza göre artık kasa açacağız. Şimdi abi üç yüz yirmi üç dolarımız var. Bak buradaki kasalar bir tık gözüme çarptı. Tamam mı? Uğur böceği falan var. Hoş kasalar. Şöyle beşli göndermek istiyorum. Kasanın fiyatı on altı dolar. Şöyle bir beşli gönderdim. Buradan bana güzelinden bir item verirse çok çok tatlı olacak. Var mı güzel bir başlangıcımız? Deagle Ocean Drive aldık. Living aldık. Neon Air aldık. Cortex aldık. Birazcık birazcık kötü bir başlangıç oldu sanki. kırk dolar, yetmiş kırk yani bir, bir tık ama bir beş daha hak etti. Verdim. Yani bir kere para vermedi diye, item vermedi diye o kasayı bırakmak olmaz arkadaşlar. İki defa vermezse bırakabiliriz ama. <laughs> Şimdi ne aldık abi buradan? kırk iki dolar aldık. Çıkalım abi kasadan. iki yüz elli dolarımız var. yetmiş dolar içeriye girdik. Ama olsun. Sıkıntı etmiyoruz. Bak Clubhouse güzel kasalardan bir tanesidir. Beşli gönderdim. Burada bana şu sarı itemlerden ya da Onitaiji, Fuel Injector şu seriden bir tane item verse inanılmaz tatlı olur ama kötü başlangıç. Bak diğerini de alacağıma inandım. otuz sekiz dolar kaç verdim? altmış altı. Bak şu an geliyor. Şu an güzel bir item geliyor. Hadi oğlum. Gönder kıyaklı bir item abin, abine. Bu ne kadar ki acaba? Bir sağa gitse çok iyiydi mesela. otuz bir dolar aldık. Hmm. Tamam. Sıkıntı etmiyoruz kendimize. Bak Vıtıcın. Türk Türk'ün dostudur abi. Onlu direkt Vıtıcın kasasından onlu attım. Geleceğine de inandım. Hadi oğlum. Yapıştır şuradan bize güzel bir item. Abi Huntsman Knife geldi. Karantinadan kaçış geldi bir de üstüne. kırk dolar bu. yüz elli üç dolar da bu. Ne aldık abi? iki yüz altmış yedi dolar aldık buradan. Abi Türk Türk'ün dostudur ya. <laughs> Vallahi Türk Türk'ün dostudur. Vıtıcı'nın kasasını seviyorum. Harbiden seviyorum. Ferit'in kasası güzel. Şimdi bu iki itemi saklıyoruz burada abi. Ee, yüz dolarım daha var. yüz dolarım daha var. Bununla devam edeceğim. Ne açarız mesela? Düşünelim ne açabileceğimizi.
Hmm. Squid var şu an için bir şu an için değil abi. Normalde seviyorum kasayı. Ama şu an için değil. Başka ne açarız buradan? Bir önceki bir önceki videoda All in A W P'den almıştık. Bir on daha gönderdim. Geleceğini düşünmüyorum. Ya bir ön, bir ya yakın zamanda aldım çünkü. Geleceğini bir daha geldi. A W P Lightning Strike geldi. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. dört yüz kırk dört dolarlık bir A W P daha aldım. <laughs> Çok güzel oldu bu. İnanılmaz güzel oldu bu. Oğlum terledim. <laughs> Hiç inanmıyordum. Hiç inanmıyordum. Hiç inanmıyordum. İşte bu abi. dört yüz kırk dört dolarlık A W P Lightning Strike geliyor buradan. Mükemmel geldi. Oy, yemin ederim terledim arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu ne? yüzde sıfır nokta kırk bir bu aralar çok şanslıyım. Bu aralar gerçekten çok şanslıyım abi. Uuu, biz sıcak bir bıçak aldık. Bir A W P aldık. Bir de A W P şey aldık. İki A W P almış olduk. Aynen. Şimdi diğer A W P'yi bir satayım ben. Şimdi abi şunu bir satalım. Tamam mı? Aynen. Şunu bir göndermek istiyorum ben. yüz dolarım daha var burada. yüz dolarım daha var. Bununla ne yaparım? Bak şundan onunla açacağım. Hatta şöyle yapacağım. üç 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 açacağım. üç üç dört açacağım hatta. Şöyle gönderdim. Hadi bakalım. Totem yaptım ya. üç üç dört. Sarılardan bir tane. Tiger Tooth'lardan bir tane gelse bile mükemmel olur. Tamam, ilk es geçtik. İlk es geçtik. Sıkıntı yok. Şu an zaten öküz gibi katlamış durumdayım. bir üç daha gönderdim. bir üç daha gönderdim. Hadi oğlum güzel item. Hadi oğlum. Gelir mi? Hydrogloss. Hydrogloss. Ah be ya. Geçti. on bir dolar. Şimdi dörtlü açma zamanı abi. altmış dokuz dolarım var. otuz yedi vereceğim buraya. Geleceğine inanıyorum. Sesim bile gitti arkadaşlar. <laughs> Lightning Strike'ı hiç beklemiyordum. Çok tatlı oldu benim için bu. Hadi gönder oğlum güzel bir şey. Ah be ya. Bir solda kalsa çok tatlıydı. on üç dolar. Tamam, sıkıntımız yok. kırk beş dolarım var. Bak şu var. Bu kasanın içeriği de neler var abi? Bak. Cobalt belki. Case Hardened olur. Neonair kesin olur. Severim çünkü. Ee, Emperor güzel, otuz dolar. Zaten şundan sonrasının hepsi olur abi. Vallahi hepsi olur. Gönderdim. Hadi oğlum lan. Güzel bir item. Bugün R N G'miz çok çok güzel. Burada sona erdi <laughs> R N G'miz sanırım. <laughs> Burada R N G'miz sona erdi gibi duruyor abi. Tamam. Yapacak bir şey yok.
Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Abi bak bunu aldım, tamam mı? Şunu bir sattım. yüz altmış altı dolarım var. Bak yüz altmış altı dolarla ben inanıyorum ki çok güzel bir item alacağım. İnanıyorum ki çok güzel bir item alacağım. Ne açsam ya? Squidward açacağım ya. Vallahi seviyorum bu kasayı. Beşli gönderdim direkt. Direkt beşli gönderdim. Bir tane bana buradan güzel item. Hadi Squidward. Çok kötü verdi ya. yüz dolar vermiş lan. Hmm. Dörtlü gönderdim. Bana şu Fire Serpent versin, zaten ateş etmiş olurum abi. <laughs> Hadi oğlum güzel item. Kötü. Gelecek. Bu sefer gelecek arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Poseidon lan lan Poseidon lan. Uf. O Poseidon gelseydi var ya şurada ateş etmiştik ya. Arkadaşlar arada bir iki tane çöp de vardı. Satmayı unutmuşum itemleri satarken. Onları da sattım. Total yüz seksen dört dolarım var. Bir de abi burada, tamam mı? Gördüğünüz A W P Lightning Strike'ım duruyor. Bu A W P Lightning Strike'ın yanına güzel bir item istiyorum. Güzel bir item istiyorum. O yüzden ne yaparım biliyor musun? Şu Zorloroka'ya gelirim. Beşli gönderirim. Buradan bana bir tane sarı item A W P Lightning Strike'ın yanında mükemmel olacak. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan be. Bir sağa gitsene bari. Bir sağa gitse ateş etmiş olacağız. Tamam, dörtlü abi. Dörtlü gönderdim. Hadi bana güzel bir item. Kardeşe güzel bir item. Allah Allah. Şansım mı duruldu? Ne oldu anlamadım ki. elli dört dolar burası. elli yedi dolar diyor. İkili gönderdim. Bana şunu ver ya. Flip Knife Gamma Doppler ya. A W P Lightning Strike'in yanına. Hadi oğlum. Masterpiece, Masterpiece, Masterpiece geldi. İşte bu. yüz on dolarlık Masterpiece. Bir önceki videoda satmak durumunda kalmıştım. Satmaya karar vermiştim. Ama bu videoda abi bir tane A W P Lightning Strike, bir tane Masterpiece aldık. Total kaç para burası? beş yüz elli dört dolarlık item yaptık abi. Çok güzel oldu be. Son on yedi dolarımı da oynayacağım. Son on yedi dolarımı da oynayacağım. Şuna geleceğim. Tekli gönderdim. Bilmiyorum, gözüme bu çarptı. Bakacağız. Belki bir şeyler verir bize.
Hmm, Blood, Blood, Blood in the Water'da kalsaydı daha iyiydi. Daha hoşuma giderdi yani. yedi dolar. Geldim şuna hızlı attım. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Bugün gayet güzel bir video çekmiş olduk arkadaşlar. Bir tane Masterpiece, bir tane A W P Lightning Strike aldık. Bugün de çok şanslıydım. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında sitenin linkini bıraktım. O linke tıklayarak siteye direkt geçiş yapabilirsiniz. Harici kullandığım promosyon kodunu da açıklama kısmında bıraktım. Aynı promosyon koduyla yüzde kırk ekstra hesabınıza bakiye yükleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.